Aklı dengesi yerinde değil, yani fazla bilinçli değil, derviş, saf. Anası da üzgün, dünden belli. Ben de üzgünüm.
Gaziantep'in Nurdağı ilçesine bağlı Sayburun Mahallesi'nde ailesiyle birlikte yaşayan on üç yaşındaki Abdulhay Şibli'den dünden beri haber alınamıyor. Ailesiyle birlikte yaşadığı hayvan çiftliğinden çıkarak kayıplara karışan küçük çocuğun ailesi gözü yaşlı bir şekilde Abdulhay'dan gelecek iyi bir haberi bekliyor. Dün sabah saat sıfır altı sıralarında herkesin uyuduğu sırada kimliğini alarak çiftlikten çıkan oğlunu her yerde aradığını anlatan baba Recep Şibli yetkililerden yardım istedi.
Dün saat altıda sabahtan. Aklı dengesi gelip gelip gidiyor. Dört yıl önce biraz hastalık geçirtti. Bir hafta önce Nurdağı Sayburun arası gördüm yerini, getirdim eve. Sabahtan saat dün sabahtan saat altıda gene almış gitmiş. Nurdağı'nı gezdim bulamadım. Antep'e geldim. Antep'i de gezdim şu an bulamadım. Bir hafta önce sadece iki üç kilometre çiftlikten çıkmıştım. Jandarmaya başvurdum. Şu an Türkiye genelinde sözde sistemlere bütün inmiş. Abdülhay Şibli. Milletten kim görürse size bilgi versin. Emniyete, jandarmaya bir an önce çocuğumu bulayım. Başka da bir şey istediğim yok. Endişeliyim. Çünkü aklı dengesi yerinde değil. Yani fazla bilinçli değil. Derviş, saf. Tüm yetkililerden yardım isteyeyim. Başka bir şeyim yok.